Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Call of Duty oynayacağız arkadaşlar. Ben bundan öncesinde bir maç girdim. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Sebebi de şu, korona olduk arkadaşlar. O yüzden canım hiç video atmak istemedi. Şöyle tekrar oynaya basalım. Cidden canım hiç video atmak istemedi. Siz olmadıysanız anlamazsınız onu. Arkadaşlar işte şimdi ben de bir video atayım dedim. Şimdi işte atıyorum. Call of Duty ile sizin karşınızdayım. Evet, devam edelim. Videoda başlasın. Video diyorum, oyun. Bundan önce çok sevdiğim bir harita geldi. Şimdi de hiç aramın iyi olmadığı bir harita geldi. Cidden kötü yani aram bu haritayla. Ve kardeşim bir dürbün çıkarmış bu silah ve takmış. Keşke bundan sonra değiştirseydim bu dürbünü, hiç beğenmedim. Bu attığım şeyde ne hiçbir fikrim yok. Attığım yerde hiçbir şey olmuyor çünkü. Ya bu dürbüne şöyle bir bakın arkadaşlar. Bu ne biçim şey? Bu ne yani?
Changing mag. Targets in sight.
Koluma tüküreyim neyse. Ben sniper'da daha iyiyim. Bunda kötüyüm. Abi şuraya atacağım. Oraya nasıl bırakamıyorum ya? Aha.
It's too close. Fight harder.
otuz bir mermim var.
We've taken the lead.
Şurada. What? Abi bakar mısınız?
Changing mag.
Bu ne biçim silah?
Enemy contact.
Arkadaşlar. Heh, aldım sonunda adamı. Bunu da ikide bir alıp alıp neyse şuraya bırakayım. Gelip geçeni öldürür işte. Bir kere öleyim de sniper alacağım. Sniper. Aha geldi. Hop aldım. Sniper'sı alayım. Şu, şu en azından daha iyidir ya. Aynen. Benim diğer dürbünüm de bunun gibi bir şeydi. Holo'ydu herhalde. Hop gelmiş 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 gelmiş. Kolsuza bakar mısınız? Kolsuza bakın Allah aşkına. Adam kolsuzun tekidir. Ah be. Değiştiremedim. Dırıt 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 dırıt. Dırıt dırıt. Bu arada arkadaşlar ee, babamın sesi geliyor olabilir çünkü kardeşimi çalıştırıyor. O kardeşim de birinci sınıfa başladı. Okuma yazmayı öğreniyor işte. Öyle yani.
Aha. Evet, şimdi kolsuzluğumu iyi izleyin. Aldım lan. Hayret. Sniper'mış adam çünkü. Aa, değilmiş. Neredesin lan? Aha, bunu da aldım ya lan. Bana helal olsun valla. Oo, bunun silahı da güzelmiş. Vallahi ben çok bilmiyorum silahları. Ben genellikle Zula C S falan oynuyorum arkadaşlar. Yani de şimdi abi şimdi şöyle bir şey yapayım. Ee, bunun dürbünü çok yavaş açılıyor. O ne biçim dürbün ya? Baba sen de orada konuşuyorsun ya. Ben burada video çekmeye çalışıyorum da neyse ya. Arkadaşlar azıcık babamın sesini çekin ya. Yani azıcık yani sadece azıcık. Abi bu ne biçim desenler be? Bende neden yok be? Ve neyse arkadaşlar. Şimdi adam bulamıyoruz biz, o sıkıntı. Aha şimdi gel buraya. Bombala, bombalayacağım oğlum. Kafamın estiği yere bomba atarım, bana ne? Ben bombacı mülayimim. Evet, boşuna da harcadık. Mükemmel oldu. Kilimi çalmadı aslında, o sıkmıştı. Abi bir sniper geçsin artık elime. Hadi be, beni öldürün be. Öldürün artık ya.
Objective almost complete. Keep it up.
Kalan tur on skor. Ne diyorsun anlamıyorum. Allah. Ben aldım. İnşallah sniper. Benim ben. Bakın şimdi iyi izleyin. Ee? Ee? Hmm. Hop easy'sin. Easy'sin ağla bebek. Easy game. Oo alırım. Yine aynı adam herhalde, bilmiyorum. Neredesin? Bakayım. Aa, bu bizim adammış. Okey. Evet. Şimdi aynen aynı adam herhalde. Aynen. Şimdi dirit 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 durut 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 durut.
Predator missile inbound.
Evet. Abi. Şimdi adam, tövbe estağfurullah, ödüm patladı. Adam gösterin bana da alayım onun aklını. Orada.
Hunter killer drone on standby.
Oo, son son adamı ben aldım. Güzel. Nicing. Nicing. Nice. Bakın şimdi arkadaşlar, proluğumu iyi izler misiniz? Tak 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 tak. Hiç kaçırmam ben. Görüyor musunuz abi? Ben bu işte profesyonelim işte.
Zula oynadığım için e, Halil Erenler falan filan, Rain Nox mesajları gelebilir arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. O yüzden hiçbir sıkıntı olmaz yani. Ya çünkü sonuçta oynadığım oyunun videosunu izliyorum. Şuradan da şöyle çıkış yapayım. Üçüncü olmuşum. Mükemmel. Üçüncü olmam bence mükemmel yani. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, görüşürüz. Ya sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.